İyi günler sayın takipçiler. Şimdi bugün sizinle tane tane arpa şehriyeli pilav tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak bize gerekli olan malzemeler: su, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı pirinç, 1 çay tabağı arpa şehriye. Öncelikli olarak pirincimizi tuzlu soğuk suya yatırarak bir 15-20 dakika bekletiyoruz. Ondan sonra yayınımıza devam ediyoruz. Bir süzme kabına aldığımız pirincimizin üzerine 1,5 çay kaşığı tuz atıp üzerine soğuk su ilave ediyoruz. Bunu ilave ettikten sonra yaklaşık bir 10-15 dakika beklettikten sonra suyunu süzüyoruz. Süzdükten sonra yayınımıza devam edeceğiz. Ocağımızı yakıyoruz. Pirincimiz bir yandan suyun içerisinde beklerken ocağımız üzerine tavamızı alıyoruz. Tavamızın üzerine de öncelikli olarak yarım çay bardağı ayçiçek yağımızı döküyoruz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağımızı döktükten sonra üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımızı atıyoruz. Tereyağımızı eritirken bir yandan da arpa şehriyelerimizi ekleyelim. Arpa şehriyelerimiz de kavrulmaya başlasın. Rengi dönene kadar kavurmaya devam. Arpa şehriyelerimizi rengi dönüp helva kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Rengi döndüğünde üzerine suda ıslatıp süzdüğümüz pirinçlerimizi ekleyeceğiz. Arpa şehriyelerimizin rengi dönmeye başladı. Hemen üzerine pirincimizi ekliyoruz. Rengi dönen arpa şehriyelerimizin üzerine pirincimizi ekliyoruz ve hemen üzerine tuzumuzu ekleyerek yaklaşık bir 4 dakika 5 dakika bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Pilavımız iyice tane tane dağılana kadar kavurmaya devam ediyoruz.
İyice kavrulup tane tane olan pirinçlerimizin üzerine 1'e 1,5 ölçüde olan kaynamış suyumuzu ekliyoruz. Yani bunda 3 bardak pirinç kullandığımız için 4,5 bardak su kullanacağız. Ocağımızın altı yüksek ateşteyken suyumuzu üzerine ekliyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve ocağımızı orta ateşe alıp üstü tamamıyla çekene kadar hiçbir şekilde kapağını açmıyoruz ve bekliyoruz bu şekilde. Evet sayın takipçiler, şimdi pilavımızın ağzını açıyoruz. Pilavımız tamamıyla çekmiş. Gördüğünüz gibi tane tane görünüyor. Şimdi pilavımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Pilavımız hazırdır. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.